I love you, I love you, do you love me?
Yes, I do.
I love you, I love you, do you love me?
Yes, I do.
Emelini kırdılar gururunu.
If you want me, tell me.
Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse senden gelsin. Belki aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün.
Arzunu emelini kırdılar gururunu, anlamadılar seni. Dünyanın hali böyle, sevmiyorlar seveni. Nelere muhtaç ettin sen beni deli gönlüm deli. Gönlüm deli deli gönlüm deli. Deli gönlüm deli deli gönlüm deli.
Sevmeyi sevenler, eziyet edenlerin anlama mutluluğu, hep boş kalır ellerin. Yeter demiyorsun, dur artık deli gönlüm.
Ünvanım duyulur, dile düşünce düşünce, lakabını Dilber takarlar sana. Lakabını Dilber takarlar sana.
Yoksul! Ulan yoksul!
Yoksul!
Ulan yoksul!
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 Neredesin lan?
İki çay yoksul!
Yoksul!
Yoksul! Yoksul! Ne var be? Nerede kahve?
Üç çay!
Bize iki kola. Bardak da getir.
Çabuk bir soda.
İki orta, bir şekerli, ustaya da aspirin getir.
Lan şimdi ben aspirini nereden bulacağım?
Gene geç kaldın.
Ah, başıma geleni bir bilsen.
Sen de her sabah bir gıtır atıyorsun.
İnanmıyorsun değil mi? Vallahi bu sefer ablam çok fena hastalandı. Doktor getirdi.
Geçmiş olsun.
Oo, günaydın hanımefendi.
Günaydın Orhan abi ama küsüm. Ne oldu benim saat?
Sen onu bana değil yanındakine sor kızım.
Tamam tamam ya, alacağız.
Yoksul bey bir çay getirseniz de içsek ha?
Ne labali oluyorsun bu yılışık herifle?
Aa, sen de benim her şeyime karışıyorsun ama.
Karışacağım tabii. Ne demek? Sözlüm değil misin?
Şimdi bir de laf işiteceğiz patrondan, iyi mi? Zaten kaç para alıyoruz?
Çekeceğim seni bu hayatta.
Hadi be, sen de uyuyorsun. 6 ay oldu daha bir nişan bile takamadın.
Bir ayak almaz takacağım söz.
Paranın gözü kör olsun. Para lazım, para.
Bulacağım, sen onu düşünme. Süleyman Bey'le konuşacağım bugün. Çok alacağım var.
Çok dinledik bunları. Konuşamazsın sen o adamla.
Bak nasıl konuşacağım.
Aman iyi.
Neredesin kız? Cemil abi içeride söylenip duruyor.
Hiç boşuna söylenmesin. Ablası hasta.
Bu kaçıncı be?
Ben sana demiyor muyum? Bunlardan arkadaş olmaz.
Boş ver. Hadi bay bay.
Babay canım.
Bana bir çay getir.
Büyük bardakta 5 şekerli.
2 de tost.
Çift kaşarlı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Lan sen şimdi nereden çıktın karşıma?
Yoksul! Nerede kaldı bizim çaylar?
Yoksul! Allah seni kahretsin! Nerede bizim kolalar?
Ulan yoksul, getirme beni oraya şimdi. Ay senin gibi çaycının.
Yoksul! Ustanın başı tuttu! Yoksul!
Tamam canım.
Çay.
Tamam yeğenim, geliyor.
Yoksul, çaylar nerede kaldı?
Hiç merak etmeyin.
Kahvem nerede kaldı?
Tamam.
Yoksul.
Tamam geliyor, geliyor.
Hoş gelmişsin ağam. Görüyorsun değil mi? Ne cigaraları biter ne aspirinleri.
Bırak lan numarayı. Neredesin? 50 saattir. Ya okuldan kırıştırıyorsun değil mi?
Vallahi doğrusunu istersen ben ne yapacağımı şaşırdım Süleyman abi. Kızından söz kestik, 6 aydır bekliyor.
Beklesin. Acelesi ne? Ne o lan yoksa?
Yok be ağam. Nerede? Fırsat mı var ki? Yani şey diyorum, bize bir babalık yapsan da, hı?
Tutturdun evleneceğim diye. Neyine güveniyorsun lan sen?
Hep böyle han odalarında bekar mı kalacağım ha?
Ateşin çıktı değil mi? Ey aslanım evlen. Evlen de gör gününü. Senin kiralardan haberin var mı?
Niye? Biz bu memlekette yaşamıyor mu?
Yaşamıyorsun ya. Dünyadan haberin yok senin.
Evleniyorsam da başkasının parasıyla evlenmiyorum ya Süleyman Bey. Kendi paramla evleniyorum.
Kendi parasıymış. Kaç paran olduğunu sanıyorsun sen hesabında?
Birkaç yüz olacak.
Git lan başımdan. Eğlenme sabah sabah.
Benim hesabım öyle.
Bu ne bolluk? Lan ben sana bir tane koy demedim mi? Hadi bilemedim bir buçuk. Batıracaksın bizi. Bak ne diyor başbakan? Biraz boğazınızı tutun diyor. Devir ekonomi devri.
Hesabımı çıkaracaksın mı?
Git lan işine. Ben sana şimdi bir hesap çıkarırım ki.